Karabağ'ın kalbi Azerbaycan Türklerinin siyasi ve kültürel merkezlerinden biri Şuşa. Bölgeye çıkan yolların yapılmasının ardından Azerbaycanlıların dönecekleri Şuşa şehrinde şu sıralar sadece Azerbaycan askerleri var. Onların da Türkiye'ye ve TRT'ye selamları var.
Bura Şuşadır. Azərbaycan ordusu və Azərbaycan xalqının adından biz Türkiyə və TRT kanalına salamlar göndəririk.
Salam aleyküm.
Salam aleyküm.
Kadim Türk toprağıydı. Yıllarca işgal altında kaldı. 8 Kasım'da Ermenistan işgalinden kurtarıldı. Şuşa şimdi yan yana dalgalanan Azerbaycan ve Türkiye bayraklarının gölgesinde emin ellerde. 44 gün süren savaşın izlerinin taze olduğu şehirde artık sadece Azerbaycan askeri devriyesi geziyor. Onların da Türkiye'ye selamı var.
Türk qardaşların dəstəyi ilə çox şükür ki Allaha, biz Şuşanın, ümumiyyətlə Azərbaycan işğal olmuş torpaqlarını aldıq. Onların dəstəyi bizə çox kömək oldu. Sağ olsunlar. Hamısına Türk qardaşlara salamlarımızı çatdırırıq.
Salam aleyküm.
İki ülkenin kardeşliği Şuşa'ya da yansıyor. Şehrin birçok noktasında Azerbaycan ve Türkiye bayraklarını yan yana görmek mümkün. Savaş meydanında gücünü gösteren Azerbaycan askerleri artık Şuşa sokaklarında dolaşıyor. Azerbaycanlı kahramanlar TRT'yi de unutmuyor.
Azərbaycan ordusu və Azərbaycan xalqının adından biz Türkiyə və TRT kanalına salamlar göndəririk.
Salam aleyküm.
Bizden de sizlere selam olsun.